Bir de bir grupta var ki menopozda hormon kullanamayan grup evet. var. Siz de az önce bahsettiniz zaten. Bu gruptakilerin neye dikkat etmesi gerekiyor? Kimler hormon kullanamaz?
Birincisi, özellikle ailenizde bir meme kanseri öyküsü varsa, ki bu meme kanseri hastalarına bile verebilir miyiz tartışıyoruz. Burada hormon pozitif mi? Yani buradaki kitleye bağlı bir hormon var mı biz inceliyoruz. Evet, bunlar özellikle kullanamıyor. Ya da belli bir çok ciddi bilinen karaciğer hastalığı gibi bir hastalığınız varsa yine hormon kullanamıyorsunuz. Peki hormon kullanamıyorum, kenara mı çekileceğim, hiçbir şey yapmayacak mıyım? Hayır, tabii ki değil. Hormon kullanamayan kadınlar her türlü supplementi, destek ürünü kullanabileceklerini düşünüyorlar. Ama biliyoruz ki bazı supplementlerin içerisindeki maddeler hormon benzeri etki yaratabiliyor. Ve özellikle sizin ailenizde ya da kendinizde bir meme kanseri gibi bir hormon bağımlı bir kanser ya da hastalık varsa neredeyse hormon kullanmış gibi bir etki yaratabiliyor. O yüzden mutlaka bununla ilgili bir destek ürün, herhangi bir ilaç kullanmaya karar verdiyseniz bunu mutlaka hekiminize danışmanız gerekiyor. Bu kadınlar hormon kullanamıyor ama her, diğer her şeyi kullanabilir anlamına gelmiyor. Birincisi, önemli kısım bu. İkincisi, bu kadınların hayatlarını biraz önce konuştuğumuz gibi ateş basmaları, diğer tüm semptomları çok erken görüyoruz. Özellikle biz hormonu en çok niçin kullanıyoruz? Kalp damar sistemimiz için kullanıyoruz. O zaman kalp damar sistemini koruyacak başka neler yapabiliriz? Bir kere hayatımıza hareketi kesin alması gerekiyor bu kadınların. Bunun dışında işte özellikle koenzim Q on gibi takviyeleri aralıklı kullanmak, D vitamininin kalp damar sağlığında ve diğer tüm hastalıklarla birebir ilişkisi olduğu için yine hekim kontrolünde belli aralıklarla bazen D vitamini, bazen D üç K iki vitamini formunda kullanmasının, balık yağının ara ara kalp damar sistemi için kullanmanın çok kıymetli olduğunu biliyoruz. İkinci en büyük riskin kemik damar sağlığı ile ilgili olduğunu biliyoruz. O zaman kemik erimesi erken dönem olmasın, bunun önlemini almak için hele de ailenizde kemik erimesi öyküsü olan birisi varsa yine aynı şey, küçük ağırlıklı egzersizlerle birlikte dönemsel kalsiyum, magnezyum, bor gibi mineralleri kullanmanın çok kıymetli olduğunu biliyoruz. O yüzden evet, bir kadın hormon kullanmayabilir ama hormonun yaptıklarının büyük bir çoğunluğunu nasıl elde edebilirim de mutlaka düzenlemesi gerekiyor ve en önemli, en kaçırmamamız gereken kısım da vücudumuzu aslında sakin tutmamız gerekiyor. Yani o nefes egzersizlerini, sakinlik, meditasyon, dua etmek de bir meditasyon aslında hepimiz yapıyoruz. Vücudumuzu sakinleştiriyor. Hayatımızı en azından günlük sadece kendimize on dakikayı ayırarak bunları yaptığımızda gerçekten hormon kullanan kadınlara çok yaklaştığımızı, bunların en azından yarı yarıya yakaladığımızı biliyoruz. Ama bir gün yaptım etkisini görmedim değil, bunun etkisini üç ayın sonunda göreceğimizi de göz ardı etmemeliyiz.